Seni dinliyorum ne dediğini anlamadan. Kulağıma şarkı gibi geliyor sözlerin. Gözlerim kapalı. Sesin tüm ruhuma sesleniyor. Sesini duymak yetiyor bazen. Tutmasam da elini, kokunu hissedebiliyorum. Sanki papatyalar var elinde. Yüzün ay ışığında etrafımı aydınlatıyor. Bir rüya denizinin ortasındayım. Deniz kaldırıyor yüreğimdeki tüm matemimi. Yıldızlar, yıldızlar sanki denize düşmüş. Siman yıldızların arasında. Parıltılar, parıltılar etrafımda. Gülücükler saçıyorsun yıldızlara. Şarkılar söylüyorsun dalgalara. Bense bir hayal kayığının üzerinde sana yetişebilmek için kürek çekiyorum karanlıkların arasında. Uzaklara, uzaklara, daha uzaklara gidiyorsun. Gidiyorsun bir ışıltılı ayın arkasından. Gözlerime bakarak gidiyorsun. Şarkıların yankısında gözlerine bakıyorum. Saçların dalgalanıyor yıldızların arasında. Kürek çekiyorum saçlarının peşinden. Gözlerin bana bakıyor. Uzaklara, daha uzaklara gidiyorsun. Yetişemiyorum, yetişemiyorum sana. Sen o ışıltılı ayın arkasında, bense yıldızların arasındaki parlayan simanı takip ediyorum. Şarkıların eşliğinde. Yetişemiyorum, yetişemiyorum sana. Uzaklara, daha uzaklara gidiyorsun. Kaybolup gidiyorsun bir ışıltılı ayın arkasından. Gücüm tükeniyor kollarımda. Şarkıların sesi azalıyor. Saçların, saçların kayboluyor dalgaların arasında. Uzaklara, uzaklara gidiyorsun. Yetişemiyorum sana. Yetişemiyorum sana.